Sevgili izleyiciler, herkese merhabalar. Hatırlarsanız Suriye'de e, terör örgütü P K K Y P G e, teslim olma anlaşmalarını imzalarken Irak'ta resmi olarak adı Kürt Bölgesel Yönetimi olan bölgenin başındaki bulunan Mesut Barzani birden ortaya atladı. Herkesi önüne kattı. Yani herkesi düşman edecek şekilde çıkışlar yaptı. Ve e, herkes şaşırdı yani Barzani ılımlı bir insandı, niye böyle oldu? Ve ben de o zaman söylemiştim, Barzani'nin sonu geldi diye hatırlarsınız. Neden mi? Çünkü Barzani o çıkışıyla birlikte kendisiyle dost olan komşu ülkeleri de düşman etti. Türkiye ve Suriye'yi. İran'la zaten sıkıntıları var, e, düşmanlar yani onu açık söyleyelim. O e, İran rejimine hiç e, taviz vermedi. Ancak e, yaşanan gelişmelerden sonra artık e, yani oranın adı resmi olarak o ama fiili ve gerçek adı Barzanistan, Süleymaniye bölgesi de Talabanistan'dır. Yani orada öyle Kürtlük mürtlük yok arkadaşlar. Çok net söyleyeyim. Kürtlük çok iyi kullanıldı. Bütün Kürtler buna inandırıldı. Ancak ortaya çıkan resim tamamen Barzanistan. Barzani ailesi devletin yani özerk yönetimin her tarafına hakim. Ve en son Barzani çocuk katili, yani e, nasıl söyleyeyim, Mazlum Abdi'den daha aşağılık biri olan Nuri El-Maliki'yi destekleyince Irak'taki Şiilerin e, Dava Partisi'nin başkanı, bu adam destekleyince artık ipi Amerika tarafından kopartıldı. Çok net söyleyeyim. Zaten kopartılacaktı. E, ama hemen kopartılmayacaktı. Nuri El-Maliki dediğimiz adam e, Mazlum Abdi yanında ona çırak bile olamaz. Şöyle, Kasım Süleyman'ı hatırlarsanız İran'ın sapık, aşağılık bir generali vardı. Çocuk bebek demeden. Canlı hayvanları bile katleden. Aşağılığı abisi olacak düzeyde öyle bir katildi. Gerçek, çok dehşet bir katildi. İran tarafından yetiştirilmişti. Neyse konuya gelelim. Barzani onu da destekleyince ve o biliyorsunuz Irak'ı İran'ın vilayeti haline getirdi. Amerika orada dur dedi. Şimdi Barzani artık bitti, geçmiş olsun. Bitti yani, Barzanistan diye bir şey kalmadı. Bunu şimdiden emin olabilirsiniz. Nereden diyeceksiniz? Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack'ın bir röportajı okudum. Röportaj kısmen e, Türk medyasında da sosyal medyalarda da yer aldı. Sosyal medya platformlarında. Barrack özetle şunu söylemişti. Mısır, Tunus ve Yemen gibi Irak'ta da dışarıdan dayatılan federalizm veya merkeziyetçilik, adem merkeziyetçilik yani, modellerinin aşiretçi ve çok bileşenli toplumsal yapıya uymayan bir model.
Bakın aşiretçiliğe dikkat çekiyor. Barzani biz sana böyle bir yönetim verdik ama sen onu yönetim değil aşiretçiliğe çevirdin. Aşiret e, yönetimi yaptın oraya. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bu çok açık ve net söyleyeyim. Ee, Barzani'nin ipinin Amerika Birleşik Taraf- Devletleri tarafından kopartıldığını ve e, bölgede iç siyasi düzenlemeler yeniden yapıldığını gösteriyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri federalizmin ne kadar yanlış olduğunu Irak tecrübesinde gördü ve bundan geri dönecek. Neden? Çünkü federalizm veya çok bölünmüşlük Amerika Birleşik Devletleri'ni bölgede daha çok yoruyor, daha çok tutuyor, daha çok masraf yapmasını sağlıyor. Hatırlarsanız Amerika Devlet Başkanı Trump ne dedi? Ya biz bu Suriye'ye bir trilyon dolar harcadık. Karşılığında ne aldık? Hiçbir şey. Ben niye paramı harcayayım dedi. Çekip gidiyorum dedi. O sırada birinci dönemde Pentagon direndi falan ama birinci dönemde tam devlete hakim değildi. Şu anda tam devlete hakim değil. Şu anda derin devlet boğaz boğaza ölümüne savaşıyor ve adamı kuvvetle muhtemel ya öldürecekler ya indirecekler. Trump'ın hayatta veya iktidara, iktidarda kalması bundan sonra gerçekten mucize. Bu son Epstein dosyaları da Trump'tan intikam alma veya Trump'ı tekrar yola getirme operasyonu. Bakalım Trump buna teslim olacak mı? Hemen konuya dönelim arkadaşlar. Ee, Amerikan Türkiye Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack dışarıdan feder, dayatılan federalizmin aşiretçi ve çok e, bileşenli toplumsal yapıya uymayan bir model olduğunu söyledi. Yani Barzani yönetimini hedefe koydu. Açık ve net. Yani Amerika'nın temsilcisi bunu söylüyorsa, bunu açıkça söylüyorsa mesaj nettir. Federalizm Irak'ı güçlendirmedi, parçaladı. Artık top bu yapıyı uzun yıllardır kazanım diye pazarlayan Talabani ve Barzani çizgisinde. Yani diyor ki Amerikan elçisi, Suriye tamam, Irak'ta yapılacak temizlik operasyonu başlamak üzere. Talabani ve Barzani'nin miadı doldu diyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bir Kürdistan projesini hayata koymaya çalıştı ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin on beşte ne dedi? Bedeli ne olursa olsun sınırımızda teröristanın kurulmasına izin vermeyeceğiz. Amerika zeki bir ülke. Türkiye'den korktuğu için hayır. Akıllı bir ülke. Türkiye ile uğraşırsa çok yorulacağını ve dünyada kaybedeceğini, çok hızlı bir şekilde kaybedeceğini anladı. Pragmatist. Baktı, karşımda Türkiye var. Türkiye sadece Türkiye'den değil, Türkistan'dan ve İslam dünyasından müteşekkil bir ülkedir. Ve benim menfaatime Türkiye ile, Türkiye'nin etkisiyle iki milyar Müslümanla daha iyi ilişkiler geliştirmekte dedi.
Ve bu süreçte baktı, Kürdistan projesi onun menfaatten çok zarar sağlıyor. Amerika menfaatine hizmet etmiyor ve yeniden devletler bazında ilişkilerini yapılandırmaya başlıyor Amerika Birleşik Devletleri. Ve burada bakın Büyük İsrail projesini de Amerika Birleşik Devletleri çöpe atacak. Attı da pratikte zaten pratikte de bunu attı. Hala Türkiye'de gören, göremiyorlar. Ee, İsrailler de bunu göremiyor. İsrail kamuoyu ama İsrail siyaseti bunu çok iyi görüyor. Onun için Epstein dosyalarını saçtılar ortaya. Şimdi bakın Amerika işte Irak'ı bölmekle Irak'ı İran bir vilayeti yaptı. Ve baktı binlerce yıldır İran'ın o Pers emperyalizmine karşı direnen çok büyük bir güç var. Daha doğrusu o Pers emperyalizmini baskılayan, başını kaldıran, kafasına vuran kim? Türkler. Türkler burada kalsın, tamam. Bu cepte. Irak'ın, İran'ın Arap dünyasına yayılmasını engelleyen ikinci güç kim? Irak. Güçlü Irak. Güçlü Irak olunca İran Körfez'e salça olamıyor. Aynen böyle kahve ağzıyla konuşuyorum, özür dilerim. Körfez'de korkutucu güç olamıyor. O zaman dedi ki ben zaten Irak'a bir sürü para harcarım, adamlarım da orada. Bırak orayı tasfiye edeyim. Bu zayıf yapıyı bozayım, federalizm, federalizm kalksın. Merkezi hükümet, tek hükümet, güçlü bir devlet. Türklerin gücüyle Bağdat yönetiminin orada Araplarla İran arasında duvar olması İran Fars emperyalizminin, Fars İmparatorluğu'nun yeniden kurulmasına engel olacaktır. Çok net söylüyorum, bunu söyleyeyim. Şimdi Irak tekrar, Irak'ı tekrar tek parça yapmak istiyorlar. Zaten Türkiye bu konuda rahatsızdı ama komşular tercih onların dedi. Suyun akışına baktı. Şimdi neden Amerika, esas sebep de şu, ana amil sebep, çatı sebep şu, Türkiye'nin bölgeyi kavraması ve İslam dünyasında hatırı sayılır bir güç, bir kaynağın olması Amerika'yı e, şu yönde düşündürdü. Bakın Amerika pragmatist devlettir. Avrupalılar veya küreselciler gibi ideolojik devlet değildir. Cumhuriyetçiler. Cumhuriyetçiler pragmatisttir. Kazan kazan. Ben burada ne kazanıyorum? Ona bakıyorum. Şimdi Çin'le çok ciddi sorunları var. Çin'le savaşmayacak arkadaşlar. İlk etapta savaşmayacak. Çin'e gidecek enerji yollarını, enerji hatlarını kapatmak için çalışıyor Amerika. Onun için savaşıyor.
E, petrol nereden geliyor? Rusya'dan ve Orta Doğu'dan. Tek kalemde Avrupa'yı sattı mı Rusya'yı yanına almak için? Sattı mı? Sattı. Çizdi Avrupa'nın üstünde. Zaten Avrupa üstünde, sırtında yük. bin dokuz yüz kırk beşten beri Avrupa, kırk üçten beri Avrupa'yı sırtında taşıyor. Çizdi üstüne. altmış küsür yıldır. altmış iki yıldır, altmış üç yıldır. Peki burada müttefiki olan ülke var mı? Var. Kim? Türkiye ne yapıyor? Bu ülke benden sonra NATO'nun en güçlü ülkesi. Avrupa'yı tek başına savunabilecek bir güçte. Tamam o zaman dedi ki. Türkiye'de ne var? Sorunlara baktı. İşte ekonomik, siyasi, işte bir de bölücülük. Ekonomik sorun nedir? İşte malum durumlar. Ekonomi iyi yönetilemiyor veya müdahale yapıyor. City of London'dan para babaları Türk ekonomisine müdahale yapıyorlar. Ya Türkiye'de her şey üretiliyor. Türk parası sadece şarap üreten Gürcistan'ın parası bir lirası, biz on altı Türk lirası. Bunu görüyorlar adamlar. Böyle bir şey olamaz. Adamlar savunma sanayinde dünya devi haline geldiler. Dijital harpte yirmi birinci yüzyıl savaş konseptinde dünyanın lideri. Bu paraları niye değerlendirmiyor? Bakıyorlar, evet operasyon var. O zaman Türkiye bunlarla uğraşmasın dedi. Bak ekonomik yönle ilgili ben e, anlatacağım. Sudan ve Somali konusunda Türkiye'nin, hatta Afrika, Nijer'de dahil buna, Türkiye'nin bölgede ilerlemesini Amerika'nın çok işine geliyor, engel olmuyor. Bölgede ilerlemesine engel olan Fransa, İngiltere ve Avrupa'dır Türkiye'nin Afrika'da ilerlemesine engel olan, bakın net söylüyorum. Amerika dostumuz için değil, olduğu için demiyorum. Adam çıkar bakar, evet Türkiye'nin burada olması benim çıkarlarıma uygun. Niye? Çünkü en az yüz elli bin askerini bölgeden çekecek. yüz elli bin askerden söz ediyoruz arkadaşlar. Onu bölgeden çekti mi Amerika'nın o, o askerleri başka yere yerleştirecek. Amerika'nın bütün derdi Çin'i kendi adasına, yarım adasına hapsetmek, Latin Amerika'ya ulaşmasını engellemek ve dünya deniz ticareti yolunu, hakimiyetini Çin'e kaptırmamak. Dünya deniz ticareti yolu da yüzde yüzü deniz ticareti bakın. Endonezya ve Malezya'nın orada Arakan ve Malaka boğazlarından geçiyor. yüzde sekseni de Kızıldeniz'den geçiyor. O zaman buraların güvenliği burada egemen olabilecek ve burada sevilen ülke kim? Yani hem kamuoyu hem toplum tarafından hem hükümetler tarafından Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Niye? Çünkü sömürgeci değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de Amerika gibi o da ortaklı çalışmayı planlayan, ortak çalışmayı seven bir ülke. Tamam dedi. Sen bu ayağına problem olan bu Kürt meselesini tamamen çöpe kaldıralım. Barzanistan, Marzanistan'da bitti. Bakın Tom Barrack bugün çok net bir şekilde Barzanistan ve Talabanistan'ın bittiğini haber verdi. Ve Irak'ın sorununu Bağdat'a yükleyip Türkiye ile Türkistan, Hint Okyanusu ve Asya Pasifik'te ortak iş yapmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Tekrar söylüyorum.
Irak'ın Barzanistan ve Talabanistan sorununu Bağdat'a yükleyecek. Türkiye ile de Çin'i engellemek için hem Türkistan, Orta Asya denen yer var ya, oranın adı Türkistan'dır. Türkiye, Türkiye ile Türkiye işte e, Afrika boynuzuna gittiğinde Hint Okyanusu'nu kontrol ediyor. Çok net. Hiç öyle tevazu göstermeyelim. Dolayısıyla Hint Okyanusu ve Asya Pasifik'te Malezya, Endonezya var ve Malezya, Endonezya ile kardeş ülkeler buradaki ticaret, deniz ticaret yolunun güvenliğini sağlamak istiyor. Kendisi kadar olmasa da kendisi gibi güçlü olan bir ülkeyle. Dünyada kim var? Ülke, Türkiye var. Ve Amerika burada kesin kararlı. Çin'i, ener, Çin'e giden enerji yollarını, enerji hatlarını kesmek. Ve bunu Türkiye ile birlikte yapacak. Ve yapıyor da. Bu yüzden Barzanistan, Marzanistan aynı Y P G, S D G gibi Amerika'nın on dört yıldır bir trilyon lira harcayıp kurmaya çalıştığı S D G ve Y P G teröristanından vazgeçtiği gibi Barzanistan ve Talabanistan'ın üstünü çizdi. Bana kalırsa Barzani ve Talabani yönetimi çok akılcı davranıp Türkiye'ye katılmak veya Türkiye'yi garantör devlet olarak e, talep etmek. Yoksa hiçbir şekilde artık olmayacaklar. Net söylüyorum. Hoşça kalın.